Dünyaya son dakika kodu ile duyurdular. Türk savaş gemileri harekete geçti. Yunan gazetesi Katimerini Ege'deki son dakika gelişmesini okuyucuyla paylaştı. Haberde Türk savaş gemilerinin harekete geçtiği bildirildi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü ve ertesinde Yunan Bakan'dan gelen skandal açıklamaların ardından Akdeniz'de yükselen tansiyon Ege'ye sıçradı. Yunanistan Sağlık Bakanı geçtiğimiz gün televizyona çıkıp F otuz beşlerle bir gece ansızın Ankara'ya gelebiliriz tehdidinde bulunmuştu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Yunan Bakan'ın açıklamasının da federal yönde bir açıklama olmadığı, tüm Kıbrıs'ı yutmak olduğu görülmektedir. Ancak bu mümkün olmayacaktır dedi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Kıbrıs Türk davasının önemli aşamalarından olan Barış Harekatı'nın ellinci yılını kutladık. Yunan tarafından yapılan açıklamalardan da görüyoruz ki Kıbrıs konusuna sahip çıkmamız önemli. Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi federal çözümün olmadığını tüm dünya görmektedir. Yunan gazetesi Katimerini, Türkiye'nin karasularının ihlal edildiği gerekçesiyle beş savaş gemisinin Yunan karasularının hemen dışına konuşlandırdığını yazdı. Yunanistan kendi iddiasına dayanarak İtalyan bandıralı araştırma gemisi Levoli Relumeu Türkiye'nin karasularına soktu. Sualtı deniz kablolarının döşenmesi için denizde araştırma yaptığı iddia edilen geminin karasularımıza girmesi üzerine Türkiye beş savaş gemisini bölgeye konuşlandırdı. İddiaya göre İtalyan bandıralı gemi Girit ile Kıbrıs arasındaki elektrik bağlantısını sağlamak için araştırma yapıyor. Türkiye, İtalyan kablo döşeyicisi Terli'nin bölgedeki varlığına daha önce diplomatik olarak itiraz etmişti. Haberde Türkiye'nin bölgeye önce iki fırkateyn ve bir korvet gönderdiğini yazdı. Daha sonra Türkiye'nin bölgeye iki gemi daha gönderdiğini vurguladı. Buna karşılık Yunanistan'ın bölgede bir gambotu ve bir fırkateyni bulunuyor. Katimerini gerginliğin artmasında Yunanistan Sağlık Bakanı Adonis'in televizyona çıkıp bir gece ansızın Ankara'ya gelebiliriz demesinin önemli bir etken olduğunun altını çizdi.